Beklediğimiz kurutma makinesi en sonunda geldi. Çünkü gerçekten fiyat performansı olarak baktığımızda şimdi diğer modellere göre baktığımızda gerçekten çok altta ve şimdi ben özelliklerini incelediğimde gerçekten çok güzel. Ürünümüz 900 KMX ve KMXS, yani hem beyaz rengi hem de gri rengi. Arkadaşlar şimdi kutu açılımına gelmeden önce kanalımıza mutlaka abone olun. Abone olduktan sonra her yeni ürünlerden de haberdar olacaksınız. Şimdi kutuyu hemen şöyle bir açalım. Yeni kurutma makinemizi bu arada görelim. Gerçekten epeyden beri beklediğimiz bir kurutma makinesi. Bu arada yorumları yazanlar arkadaşlar var ya, hani 900 KM nerede, KMX nerede diye yazıyor ya. Lütfen abone olun ve like atıp beğenmeyi de unutmayın bu arada. Evet, açılışı şöyle hemen yapalım. Evet, bu arada ambalajını bilerek bu şekilde açıyorum ki ürün size geldiği zaman nasıl kolili olduğunu görün. Ta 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 ta. Evet, kurutma makinesi arkadaşlar meydana çıktı. Şimdi şöyle gönderiyorum. Yıkılsın ortalık, bedavaya kurutma makinesi arkadaşlar. Gerçekten çok iyi ve çok mükemmel bir kurutma makinesi. Şöyle baktığımızda 900 KMX ve KMXS, yani silver rengi. Şimdi ürünü isterseniz şöyle bir yakından bir bakalım. Ben bu arada üzerindeki hemen böyle paketleri de açayım şöyle. Siz de görmüş olun nasıl olduğunu. Gerçekten daha önceki 900 KM modeline göre biliyorsunuz kutumuz bu arada yukarıda. Görmüş olduğunuz gibi. Ben de çünkü ilk defa görüyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada da mesela programları kolaylıkla sağa sola çevirme yardımıyla yapabiliyorsunuz. Bu arada en farklı özellik dokunmatik özellik arkadaşlar. Kapağa baktığımız zaman kapağı gayet güzel. İç kısmı birazcık daha genişletilmiş. Tabii ben şimdi bunu birazdan elektriğe takacağım. Filtrelerine hatta şöyle bir ön bakalım. Yine iki tane filtre özelliğimiz var. Alt kısmını da tabii birazdan açacağım. Şöyle baktığımızda ise tabii şu anda kutu olduğu için yine temizleme bölgesi burada. Ürün gerçekten çok güzel. Fiyat konusunda özellikle gerçekten mükemmel. Şu anda ben genelde böyle fiyat konularında birazcık böyle çok takip ettiğim için gerçekten şu anda 15.000 liraya aslında bu bir nevi ön sipariş gibi bir şey gibi diyelim, öyle söyleyeyim. Ve bunu siz aldığınız zaman daha önceki olan 900 KM modeli mesela 21.139 lira yerine şu anda bunu 15.000 liraya alabiliyorsunuz. Ve özelliklerine baktığımız zaman 900 KM'ye göre gerçekten daha üst bir model. Kurutma makinemizin genel özelliklerine geleceğiz, teknolojik özelliklerine geleceğiz. Şimdi ilk genel özelliklerinden başladığımız zaman kurutma makinemizin kapasitesi arkadaşlar 9 kilo olan bir üründür. Enerji sınıfına baktığımız zaman ise A++ olan ve program sayısına baktığımız zaman ise 15 program özellikli bir üründür. Tambur hacmi ise bu arada 110 litredir. Arkadaşlar bir de normal çamaşır makinesine göre baktığımız zaman kurutma makinelerinin tamburları daha büyüktür. Ürün renk üretimi olarak ise baktığımızda beyaz rengi ve silver boyalı olarak renk üretimi vardır. Kurutma makinemizin konfor ve güvenliğine baktığımız zaman daha önceki olan 900 KM modeline göre bu ürünümüze arkadaşlar dokunmatik tuş takım özellikleri yapılmıştır. Her zamanki gibi yine standart olarak tank pozisyonları üst kısımda ve kırışıklık önleme özelliklerine kadar mevcuttur arkadaşlar. Program takip gösterge gibi özellikleri, kalan zaman süreleri görme gibi özellikleri, hatta çalışan kişiler için 0 ile 24 saate kadar zaman erteleme özelliğine kadar mevcuttur. İstediğiniz zaman tank pozisyonunu üst kısımda İsterseniz alt kısımdan ise direkt gidere dahi bağlantı yapılabiliyor. Kondansör temizleme uyarı özelliklerinden tutun, filtre temizleme özelliklerine kadar hepsi mevcut olan bir üründür arkadaşlar. Program sonu hatta sesli uyarı dahi yapabiliyor. İstediğiniz zaman çocuklarınızın güvenliği için çocuk kilidi özelliğimiz ve pratik filtreleri kolaylıkla temizleme imkanı bu makinemizde sizlere sunabiliyor. Arkadaşlar, kurutma makinemiz ısı pompa kurutma teknolojisine sahip olan bir kurutma makinesidir bu arada. Isı pompalı kurutma makineleri teknolojik olarak baktığımızda geleneksel aslında kondansörlü kurutma makinelerine göre kıyafetlerde daha verimli renkleri koruyarak aslında kurutmasını sağlar. Kurutma makinesinin EcoSense yani akıllı nem sensörü denilen özelliğimiz var arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel bir özellik. Şimdi bazı zaman kurutma yaptıkları zaman kişiler diyor ki benim işte kurutmama 2 saat kalmışken bu 2,5 saate çıktı. Veya işte 2 saatken 1,5 saate düştü gibi. Arkadaşlar bu EcoSense dediğimiz özellik akıllı nem sensörü makinenin içerisinde kuruluk seviyesini algılama yapıyor. Ve kurutma süresini istenilen kuruluk derecesine göre hesaplamasını otomatik olarak ayarlamasını yapar ve böylece aslında kapasitesindeki bulunan çamaşır kuruttuktan sonra aslında burada daha az enerji harcamasını sağlıyor. Kurutma makinemizin diğer özelliği ise arkadaşlar en belirgin özelliklerinden biri aslında kişilerin çok böyle dikkat ettiği otomatik kırışıklık önleme fonksiyon özelliği var arkadaşlar. Bu aslında kurutma makinesinin belirli aralıklar içerisinde kendisi dönerek burada otomatik olarak kırışıklığı azaltma hareketini yapmasını sağlıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bu arada bir ipucu daha vereyim. Bu çok gerçekten önemli. Şimdi bazı zaman çamaşır makinesini atıyorlar. Attıktan sonra onun içerisinde artık bekliyor 4 saat 5 saat sonra sen bu sefer kurutma makinesini atsan da o kırışıklığı çok hızlı bir şekilde gidermiyor arkadaşlar. Yapmanız gereken çamaşır makinesindeki işlem bittikten sonra arkadaşlar hızlı bir şekilde kurutma makinesine atarsanız bu sefer daha verimli olarak otomatik kırışıklık önleme özelliği fonksiyonu devreye girmiş ve ürünleriniz daha düz. Ben mesela kullanırken şu üzerimdeki kaza kesinlikle hiç ütülediğimi bilmiyorum arkadaşlar. Kurutma makinemizin filtreleri çok kolay arkadaşlar. Pratik filtre özellikli olan bir üründür bu arada. İçerisinde kolaylıkla, hatta bakın şöyle yakından bakalım daha iyi olmuş olur. Şimdi bunun içerisinde çıkan birinci filtremiz. Şöyle bunu kolaylıkla zaten burada el yardımıyla da çıkartabiliyorsunuz. Bunu her bu arada kurutma yaptıktan sonra mutlaka temizlemeniz gerekiyor. Eğer ki bunun için temizlemediğiniz zaman kurutma performansınız kesinlikle düşer. İkinci filtremize baktığımızda ise aynı şekilde bunları yıkama yardımıyla veya işte döndürdüğünüz zaman kendi içerisinde zaten yoğunluk olan gördüğünüz zaman tozları ve maytları direkt çıktığını görebilirsiniz. Bir de en alt kısımda bakın arkadaşlar şu bölmede hemen burada da yine aynı şekilde burayı süpürge yardımıyla alabiliyorsun. Çünkü buradan kaçan yan kısımdan geldiği için süpürge yardımıyla bütün kurutma makinelerinde bu mevcut olarak vardır. Burayı da mutlaka aralıklarla temizlemeniz gerekiyor. Kurutma makinemiz arkadaşlar özel tambur deseni var. Bu arada daha önceki olan 900 KM serisine göre baktığımızda daha önceki olan eski KM serisindeki kazan yapısı galvanizdi arkadaşlar. Şimdiki yeni olan ürünümüzde 900 KMX'de ise çelik. Şöyle içine bakalım hatta. Aydınlatma ışığı bile var şu anda gördüğünüz gibi. Aslında bu tamburun özelliğini nazik olarak hassas bir şekilde hem içerisindeki ürünleri de açmasını da sağlayabiliyor özel tamburlar.
Arkadaşlar programlarına bakalım bu arada. Programların sayısı bu arada 15 tane program özelliğimiz var. Hemen şöyle makineyi açtığımızda zaten en belirgin sağdan başladığımızda pamuklu, pamuklu ekonomik gibi, sentetik, karma ürünleri, havlu ürünleri, hassas ve günlük olarak kurutma gibi var. Bu arada bakın programları değiştirdiğiniz zaman zaman sürelerini de burada kolaylıkla görebiliyorsunuz. Gerçekten bu konudaki şu paneli çok mükemmel olmuş. Bu arada şöyle sol kısma baktığınız zaman ise bakın özellikle hijyenik havalandırma arkadaşlar. Gerçekten 15.000 liralık kurutma makinesinde hijyenik havalandırma var ya, mükemmel bir şey. Hijyenik kurutma özellikleri 30 dakika gibi, gömlek gibi, yorgan kuş tüyü gibi, spor ürünleri gibi, kot gibi ve zamanlama programlarına kadar var. Şimdi dijital paneline baktığımız zaman burada arkadaşlar şöyle pamukluya getireyim. Kuruluk seviyelerini bakın yükseltebiliyorsunuz. Her yükselttiğinizde tabii ona göre sürede değişiklik sağlıyor. Burada tambur ışığı aydınlatma, çünkü bu kurutma makinesinin içerisinde bakın tambur ışığı aydınlatma özelliği de mevcut. Gördüğünüz gibi içerisinde yandı. Sesli uyarı özellikleri, alt kısımda baktığımızda çocuk kilidi özelliği, buna 3 saniye boyunca basılı tuttuğunuz zaman çocuk kilidi devreye giriyor. 3 saniye tekrardan basarsanız devreden çıkmış oluyor. Hatta şöyle bakın, süreyi şu anda saydı. Şu anda kilitli. Tekrar çıkartmak istediğiniz zaman ise bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Düşük ısı seviye gibi özellikleri bakın şöyle istediğiniz zaman direkt ayarlayabiliyorsunuz. Zamanlama program özellikleri gibi, bitiş süreleri gibi, başlatma veya bekletme gibi özelliklerine kadar da mevcuttur. Prostan kapsülü bunun içerisinden çıkmadı ama bunu servislerden isteğe bağlı olarak tabii siz alabilirsiniz. Belki dönemsel olarak ileriki zamanlarda bunu ekleme yapabilirler. Şimdi bu makinemiz bu arada kokusu çok güzel, gerçekten çok hoşuma gitti, o yüzden kokluyorum. Şimdi bunu istediğiniz zaman arkadaşlar zaten yerleri makinenin kendi üzerinde var bu arada. Şimdi bunu içini açtığınız zaman bu kapsülü şöyle aydınlatması geldiği zaman istediğiniz herhangi bir bölmeye zaten yapıştırma yardımıyla kullanabiliyorsunuz. Ya da bunun içerisinde kalmasını istemediğiniz zaman yine alt kısımda bakın bu bölmede mevcut olarak yeri hazır yine var. İstediğiniz zaman bu bölmeye de takabiliyorsunuz kapsülü. Kurutma makinemizin enerji tasarrufu da gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şöyle hatta baktığımız zaman bakın 900 KMX ve KMS serisinde A++ özellikli olan bir üründür bu arada. Yıllık elektrik tüketimi ise 259 kWh'e geliyor. Ses desibeline baktığımız zaman ise 64'tür. Kapasite olarak baktığımız zaman ise 9 kilodur. Sınıflandırmaları ise B'ye geliyor. Evet arkadaşlar, gerçekten kurutma makinemizi epeyden beri bekliyordunuz. Kurutma makinesi çünkü 900 KMS ve KMXS modeli gerçekten mükemmel. Şu andaki bu arada fiyat performansları arkadaşlar yani 14.999 lira beyazı, 15.499 lira da grisi bu arada. Tabii bu geçici bir fiyattır. Bunu açık ve net söyleyeyim size. Biz şu anda 10 Şubat içerisinde bunu çekiyoruz 2024'te. Mutlaka değişiklik sağlayacak. Çünkü arkadaşlar daha önceki kurutma makinesine göre baktığımızda 900 km'nin iç kısmı galvanizken bu ürünümüz çelik oldu arkadaşlar. Paneline baktığımız zaman onda dokunmatikken bu ürünümüz dijital oldu. Kapak yapısına baktığımız zaman bu ürünün kapağı genişletilmiş oldu. Yani gerçekten içerisinde aydınlatma özellikleri eklenildi mesela. Bu motoruna kadar, her şeyine kadar arkadaşlar mükemmel üretilmiş bir kurutma makinesi. Yani aslında baktığımız zaman bu kurutma makinesinin daha önceki olan serilere göre 21.000 ve 22.000 bantlarında olması gerekirken aslında Arçelik bunu bir ön sipariş gibi bir şey yaptı diye düşünüyorum ben. Çünkü Yani 21.139 liraya 900 km'yi satarken KMX serisi daha üst üretimlerle arkadaşlar 15.000 lira. Bugün şu anda bir ismi cismi belirli olmayan bir markete bile gitseniz kesinlikle bu fiyatlara artık kurutma makineleri yok. Ve piyasanın en büyük pastasını da ben Arçelik'in alacağına bu konuda inanıyorum kurutma makinesinde. Ben şimdi bunun için bu arada ön sipariş almak için arkadaşlar açıklama bölümüne mağazanın numarasını bırakacağım. İstediğiniz zaman mağazanın konumuna kadar buradan alabilirsiniz bu arada. Ve ürünü gerçekten çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Alan kişiler iyi ki bunu almışım diyecek yani. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kurutma makinemiz gerçekten çok güzel. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı arkadaşlar, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece bu arada her yeni üründen haberdar olacaksınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın arkadaşlar.